Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adana Havalimanı'nın taşınması ile ilgili konulara değinmek istiyorum. Biliyorsunuz daha önce seçim öncesinde havalimanının, Çukurova Bölgesel Havalimanı'nın açılacağı söylenmişti. Onun ardından da Adana Havalimanı'nın kapanacağına yönelik söylemler artmış. Hatta bunu da Kuzova Şirketler Grubu Başkanı da onaylamıştı. Şimdi geldiğimiz noktada 29 Ekim'de açılacağı söylenen havalimanı yine Şubat ayına ertelendi. Havalimanı seçimden hemen önce açılacak. Çukurova Bölgesel Havalimanı açılınca da Adana Havalimanı'nın ne olacağını işte o zaman göreceğiz. Ancak bugünden görüyoruz ki Adana Havalimanı kapanacak. Çünkü bununla ilgili her türlü altyapı yapılmış durumda. Hiç kimse itiraz etmiyor. Adana iş dünyası, turizm dünyası, Adana'daki STK'lar hiç kimse ağzını açmıyor. En son Kuzova Şirketler Grubu Başkanı çıkmış ve Adana Havalimanı'nın kapanmasından yana gönlünün olduğunu söylemişti. Tabii böyle olunca da Adanalı artık buradan Mersin'e kadar gidip uçuşlarını gerçekleştirebilecek. Tabii burada kelime oyunları da var. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Kelime oyunu nedir? O kelime oyunu da Adana Havalimanı kapanmayacak kelimesi. Evet, Adana Havalimanı kapanmıyor ama uçuşlara kapanıyor. Şubat ayından sonraki düzende Adana'dan hiçbir yolcu taşımacılığı yapılmayacak. Burası bir kargo merkezi gibi çalışabilecek ama Adana'ya bir katkısı olmayacak. Peki ne olacak? Bugünden bunu söyleyip bununla ilgili belki de tartışma ortamı olur ya da insanların aklına dank eder. Bundan sonra Adanalı eğer Ankara'ya, İstanbul'a veya başka bir yere gitmek istiyorsa buradan Mersin'e gidecek, Mersin'den uçağa binecek. Daha önce 10 dakikada ulaştığı havalimanına bundan sonra en az 40 dakika önce buradan çıkması gerekiyor ki uçuşa yetişebilsin. Yani 40 dakika zararımız var. Düşünün, Adana 6 milyonu aşkın uçuşuyla Türkiye'nin en büyük havalimanına sahipti. Ama artık Adana Havalimanı yok olacak ve artık Adanalı'da o 6 milyonu barındıran havalimanı da Çukurova Bölgesel Havalimanı olarak işletmesi devam edecek. Peki yaklaşık olarak kaç kişi oraya gidecek? Benim tahminime göre yaklaşık 3,5 milyon civarında insanın Adana ve Hatay gibi yerlerden, olsa Osmaniye'den, diğer yerlerden Mersin'e gideceği yönünde. Bunu hesapladığımızda araç kullanımı, saat gideri ve ekonomik değeri olarak çok büyük bir ekonomik kayıp olacak. Ancak kimsenin umurunda değil ve hiç kimse ağzını açmıyor. Ben de soruyorum buradan. Sayın Adana Sanayi Odası Başkanı Zeki Kıvanç, Sayın Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Bekir Sütçü ve Adana Ticaret Odası Başkanı Sayın Yücel Bayram.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ve özellikle STK'ların, etkin STK'lara da seslenmek istiyorum. Atsaat gibi, Çukurova Sifet gibi tüm STK'lara seslenmek istiyorum. Özellikle ekonomik değeri taşıyan iş adamlarının olduğu STK'ları. Siz ne diyorsunuz bu işe? Neden ses çıkarmıyorsunuz? Diyeceksiniz ki ya hükümet karar almış. Olur. Hükümet karar almış diye oturup ağlayalım mı? Neden ses çıkarmıyorsunuz? Adana'daki havalimanı yolcu uçuşuna devam etsin. Yolcu taşımacılığına devam etsin. Ne yapılabilir? En azından Adana'dan her gün İstanbul-Adana seferi ikişer tane yapılabilir. Bunun için mücadele edin, bunun için itiraz edin. Ama bunu bile yapmaktan imtina ediyorsunuz. Kusura bakmayın. Adana'nın içinin boşaltılırken susmanız hiç doğru değil. Ses çıkaran var mıdır? Tabii 3-5 tane ses çıkaran vardır ama onlar da cılız. Hepsi maalesef korkuyor. Adanalı bundan sonra ekonomik olarak en basit bir taşımacılıkta İstanbul'a gideceğinde en azından 40 kilometrelik yolu gidip geldiği zaman elde edeceği zarar ciddi o boyutlarda. Yani taksi parası belki 500 lira ekonomik değere göre zarar edecek. Saat olarak da zarar edecek. Düşünün, Ankara'ya gidecek olan bir siyasetçi, belki siyasetçiden örnek verelim, belki onların aklına dank eder. Gitmek istiyorsa Adana'dan Çukurova Bölgesel Havalimanı'na gitmek için en az bir saat önce buradan çıkması gerekiyor. Evet, bir saatte uçağı beklese, çünkü yarım saat bir saat önce girmeniz gerekiyor, etti 2 saat. Yarım saatte rotar yapsa uçak 2,5 saat. Bir saatte uçuş sürse 4,5 saat. Esenboğa Havalimanı da biraz biliyorsunuz kent dışında. Oradan çıktın, gittin 5,5-6 saat. Yani siz buradan arabaya bindiğinizde Ankara'ya daha erken varırsınız. Bu kadar ekonomik değer kayıp olacak, zaman kaybolacak, para kaybolacak. Yazık değil mi? Neden Adana Havalimanı'nı boşluyorsunuz? Neden Adana Havalimanı'na sahip çıkmıyorsunuz? Hadi herkes kampanya yapsın. Adana Havalimanı yaşasın deyin. Adana Havalimanı uçuşlara devam etsin. En azından belli noktalarda uçuşlara devam etsin ki canlılığı sürsün. Yapmayın, etmeyin. Susarak hiçbir yere varamazsınız. Daha önce TRT, daha sonra TCDD, daha sonra bir sürü Adana'nın değeri başka yere gitti. Şimdi de havalimanı gidiyor. Hiç merak etmeyin. Bir stadımız vardı, yıktık. Onun yerine de yeni bir stat yaptık. İkinci stadımız olmadığı için Adana FK Kulübü mesela Tarsus'a gidip maç oynuyor. Evet, çok yakında bakkala gitmek için bile başka kentlere gitmeye başlayacağız. Hiç kusura bakmayın ama bizlerde sorumluluk var. Lütfen konuşun, Adana'nın değerine sahip çıkın. Adana'nın havalimanı Adana'da kalmalıdır.
Eğer ki Çukurova Bölgesel Havalimanı'nı kullanmak istiyorlarsa kullansınlar. Yeni yolcu bulsunlar. Neden kimse itiraz etmedi? Yeri konusundaki yanlışlığı tarım bölgesi olduğu için değil. Gidin Mersin'in diğer tarafına yaptırsaydınız. Mersin'in uç noktasına yaptırsaydınız. Neden Adana'ya yakın bir yerde yaptırdınız? Adana'yı yok ettiniz. Ve susuyoruz, susuyoruz, susuyoruz. Lütfen Adana'ya sahip çıkın. Lütfen ses yükseltin. Ses yükseltin ki Adana Havalimanı uçuşlara kapatılmasın. Adana Havalimanı uçuşlara devam etsin. Belli bölgelere düzenli olarak uçuşlar devam etsin. Susarsanız hepimiz yok olacağız. Lütfen Adana Havalimanı'na sahip çıkın. Evet sevgili seyirciler, Adana Havalimanı bizim için çok büyük değer. Buna sahip çıkmamız gerekiyor. Bunun için çağrımı ben buradan tekrarlıyorum ve tüm izleyicilerimizi, takipçilerimizi buna duyarlı olmaya davet ediyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Kanalımı ziyaret ettiğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum ve beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.